Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün Mardin Derik'teyiz ve yanımızda firma sahibimiz Sefkan Bey var. Bizler de firmalarına konuk olduk. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım. Hoş geldiniz. Şimdi tabii ki buradaki faaliyetlerinizden, yaptığınız işlerden bahsedeceğiz. Fakat öncelikle izleyicilerimizin sizleri daha yakından tanımasını istiyorum. Sefkan Bey kimdir?
Ee, ismim Sefkan Taş. bin dokuz yüz doksan sekiz Diyarbakır doğumluyum. iki bin yirmi bir Dicle Üniversitesi Diş Hekimliği Fakültesi mezunuyum. Ee, mezun olduktan sonra altı ay süreyle Urfa bölgesinde hizmet verdim. Yaklaşık bir buçuk yıldır da Mardin Derik'te, yani şu an bulunduğumuz yerde diş hekimliği yapmaktayım.
Harika. O zaman biraz da firmanızdan bahsedelim. Ne zaman kuruldu, nasıl kuruldu, bu serüven nasıl başladı?
Ya bizim buradaki firmamız kurulalı yaklaşık dediğim gibi bir buçuk yıl oldu. Ee, burada bu firmayı kurma amacım daha önce Derik'te diş hekimleri çok yoğun bir şekilde çalışmadılar. Hani bunun bilincinde olarak Derik'teki bu eksikliği gidermek adına bu bölgeye geldim. Ya şu an yeni açılan bir klinikle beraber bu bölgede iki diş hekimliği kliniği hizmet vermekte. Talep çok fazla, diş hekim sayısı az. Hani bu boşluktan faydalanarak burada e, hizmet vermeye başladık.
Peki burada ne tür hizmetlerde bulunuyoruz?
Ya diş kliniğimizde her türlü diş tedavileri, e, dolgu, kanal tedavisi, diş çekimi, implant, porselen tedavileri, zirkonyum, bütün bu e, tedaviler sağlanmakta.
Örneklendirelim o zaman izleyenlerimizi bilgilendirmek adına. İmplant nedir?
Hastanın e, diş eksiklikleri sonucunda, yani bunun herhangi bir sebebi olabilir, e, o bölgeye kemiğin içerisine yerleştirilen titanyum kaplamalı vidalar aslında basit bir şekilde.
Peki nelere dikkat edilmeli yapılırken?
Ya implant yapılırken bizim için en önemli şey o bölgedeki kemiğin sağlıklı olup olmaması. Şimdi bununla ilgili birçok faktör var. Hasta atıyorum uzun bir süredir bu iltihaplı bir dişi ağzında tutuyordur. Biz o bölgeye implant yapamıyoruz. O bölgedeki o dişi çekip bir süre bekletmemiz gerekiyor. Bundan sonra bu tedavi yapabiliyoruz.
Evet.
Şimdi dediğim gibi ve Hastanın yaşı, sistemik durumu, sigara kullanıp kullanmaması, ya bu tür faktörler implant yapmada çok önemli faktörler.
Peki implantın yapılmasını tetikleyen sebepler nedir?
Diş kaybı. Ya basit, basit bir şekilde diş kaybı. Hani diş eksikliği yoksa implant uygulanacak bölge de yoktur zaten.
Peki o zaman diğer faaliyetlerden bahsedelim. Örnek verelim, zirkonyum.
Evet.
Nasıl yapılıyor? Ne kadarlık süreçte tamamlanıyor?
Ya şöyle, şimdi her hastanın farklı tedavi süreçleri oluyor. Zirkonyumda da tabii ki bizim tercihimiz bir diş eksikliği, bir diş boşluğu varsa öncelikle o bölgeye implant uygulamak. Hastanın fazla çürükleri, artık kullanılmayacak dişleri varsa şayet, yalnız kökleri sağlamsa, biz bu dişler üzerinden aşındırmalar yaparak dişi belli bir seviyeye küçülttükten sonra üzerine zirkonyum dediğimiz ham maddesi zirkon olan kaplamalar yapıyoruz. Biz burada ölçüleri alıyoruz, kesimlerimizi yapıyoruz, laboratuvara gönderiyoruz. Provalar işte dişin e, takılmasına kadar belli bir süreç geçiyor.
Peki zirkonyumla laminenin arasındaki fark nedir?
Ya şöyle, e, şimdi ikisi de estetik amaçlı, genel olarak hastanın beklentisi bu şekilde oluyor. Hastanın estetik beklentileri sonucunda bize geliyorlar. İkisi de estetik amaçlı ama bizim için asıl e, hedef genelde fonksiyon oluyor. Bütün diş hekimleri için geçerli bu.
Hı hı.
Şöyle, eğer ki e, diş eksiklikleri varsa şayet hastada lamine yapamıyoruz zaten. Çünkü lamine için bir dişe ihtiyacımız var.
Evet.
Fark şu, lamina e, porselenlerde zirkonyumlara göre daha az aşındırmalar yapıyoruz. Hatta bazı vakalarda hiç aşındırma yapmadığımız oluyor.
Evet.
Dolayısıyla e, hastanın e, maddi durumu elverişliyse lamineler çünkü zirkonlara göre daha maliyet tedaviler. E, hastanın ilk tercihi, ağız yapısı da uygunsa hastanın ilk tercihi her zaman lamine olur.
Peki biraz da diş çekiminden bahsedelim. İnsanların genelde en zorlandığı kısım. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Diş çekimi ya belli teknikler içerisinde bütün diş hekimlerinin üniversitelerde eğitimini aldıkları bir durum. Belli teknikler içerisinde çekimler yapılıyor zaten. Şimdi hastalar korktuğu için böyle çok merak ediyorlar.
Evet.
Ama bu tekniği hani bir hastaya anlatabilmek çok mümkün değil aslında.
Kesinlikle öyle. Peki diş çekimi gerçekleştikten sonra o dişin yerini doldurmak gerekiyor mu?
Ya tabii ki gerekli bir şey.
Peki dişlerde kayma oluyor mu?
Diş çekiminden sonra e, Çekilen boşluk uzun bir süre boş bir şekilde kalırsa şayet yanındaki dişlerde kayma olma ihtimali çok yüksek. Bunun dışında diş boşluğundan kaynaklı karşı çenede o bölgeye doğru bir uzama durumu söz konusu. Şimdi bütün bunlar göz önüne alındığında bir dişin çekimi aslında bir hastanın sandığından çok daha fazla ağız ortamını etkileyen bir durum.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla bir diş, bir hasta bir dişini çektiyse genelde yirmilik dişler buna dahil edilmiyor.
Hı hı.
Çektiyse muhakkak o boşluğu bir şekilde doldurması gerekiyor.
Evet.
Bunun çözümü dediğim gibi implant tedavileri olabilir. Ya da ağız yapısı uygunsa yanındaki dişler fazla madde kaybına uğradıysa porselen ya da zirkon tedavileriyle uygulayabilirler.
Peki tam da implant demişken, implant yapıldıktan sonra bazı danışanlarda şöyle bir problem oluştuğunu duydum ben açıkçası. Ağızda koku oluşuyor şeklinde. Böyle bir durum mümkün mü?
Mümkün ama bu nasıl mümkün diyebiliriz? Şimdi eğer hastanın ağız hijyeni yeterince sağlıklı bir ortama sahip değilse, hasta sigara kullanıyorsa bu durum implanttan daha önce de var olan, var olan bir şeydi muhtemelen.
Tetikler değil mi?
Ya da implantın uygulamasında o bölgede cerrahi olarak bir e, problem çıktıysa, implant işte tamamen kemiğin içinde değilse e, böyle durumlar ortaya çıkabilir.
Peki sizler firmanızda işinizi yaparken en çok nelere dikkat ediyorsunuz?
Ya bir hasta kliniğimize geldiği zaman ilk başta güler yüzlü bir personel ile karşılaşıyor tabii ki. Ondan sonra e, hastanın filmi, muayenesi, gerekli e, tetkikleri sağlandıktan sonra hastaya bir tedavi planlaması sunuluyor. Şimdi bu aşamalarda hastaya yeterince bilgi vermemiz gerekiyor ki hasta e, beklentisinin ne olduğunun bilincinde olsun ve e, ona göre bir tedavi planlaması çıkarabilelim.
Peki şu anda en çok talep gören tedavi nedir?
Ya genelde bizim ülkemiz e, genelinde gerek geçerli olan bir durum. Hastalar çürükleri çok fazla ilerlemeden diş hekimlerine gelmiyorlar.
Çok doğru.
Dolayısıyla en fazla tercih edilen, en fazla başvuru yapılan şey implant tedavisi. Ve bu aslında üzücü bir durum.
Evet.
Şimdi implant tedavisinden bahsetmek gerekirse, bu tedavi yaklaşık üç ya da dört aylık bir sürece yayılabilen bir tedavi.
Biz implantı yerleştirdikten sonra üç dört ay içerisinde çene kemiği içerisine yerleştirdiğimiz implant çene kemiği içerisinde yerini ediniyor, kemik ile bağlantı sağlıyor, osteointegrasyon sağlıyor. Bu süreçten sonra biz hastadan ölçülerini alıp implantın üzerine yapacağımız porselen ya zirkonyum köprülerle tedavimizi bitiriyoruz.
Son olarak izleyenlerimize neler söylemek istersiniz?
Düzenli olarak diş hekimlerine düzenli periyotlarla bakım yaptırmanızı tavsiye ederim. Sağlıklı gülüşler dilerim.
Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım o zaman.
Şu an aktif olarak kullandığım Instagram hesabım d t nokta sefkan.
Evet. Zaten oralarda iletişim ve konum bilgileriniz mevcuttur diye tahmin ediyorum. Harika. Verdiğiniz bu değerli bilgiler için bizler sizlere teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.